Dolgular eğer uygulanan bölgede yüksek bir hacime ulaştıysa, o bölgede damarsal bir sorun meydana getirdiyse, yani damarın içine ya da damarın çevresine yapılan dolgunun damara baskısıyla dolaşım sorunu yarattıysa, daha önceden eskiden yapılıp kistik bir yapı meydana geldiyse ya da asimetrilere neden olduysa eritilmesi ya da dolgunun azaltılması, dolgunun o bölgeden uzaklaştırılması gündeme gelebiliyor. Bu amaçla hyaluronidaz denilen bir enzimden faydalanıyoruz. Bu enzim yine sıvı bir şekilde hazırlanıyor ve uygulamada rahatsız olunan bölgelere çok yüzeyel enjeksiyonlarla, dolgunun eritilmesi, azaltılması istenen yere enjeksiyonlarla üç gün içinde, bazen de bir haftaya uzayan bir periyotta etkinliğini görüyoruz. Biz de hastalarımızı on gün aralarla, belki bazen ikinci bir doza ihtiyacı varsa ikinci dozu yaparak hastalarımızı kontrol ediyoruz. Yüksek dozlarda uygulanması mevcut dolgunun tamamının erimesine neden olabileceğinden kontrollü bir şekilde yapılması özellikle önemli bir yaklaşımdır.